Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Legolarımızın tanıtımını yapacağız. Böyle Legolarımız var arkadaşlar. Hepsini tek tek tanıtacağız şimdi. Mesela bu arkadaşlar Rubicon. Arkadaşlar 1500 1300 parçaya yakın bir Lego. Çok güzel. Böyle kaputu falan da açılıyor. Bagaj kapağı falan da var. Bunu yaklaşık 2 haftada falan yaptım arkadaşlar. Çok uzun sürdü. Arkadaşlar <laughs> Legomuz çıktı. Hemen takalım. Taktık arkadaşlar. Şimdi şu iki küçük arabayı tanıtacağız. Bunları şoktan aldık arkadaşlar. 47 parça. Bunları ta çok küçükken yapmıştım. Eğer küçük çocukları olan varsa alıp yaptırabilir. Çok eğlenceli ve güzel bir Lego bunlar. Yapılması çok kolay. Parçalar hemen oturuyor zaten. Şimdi ise şöyle bir Legomuzu tanıtacağız arkadaşlar. Bunu da yaklaşık 3 ay önce falan aldık arkadaşlar. Hediye gelmişti teyzemden. Güzel bir Lego. Artı 7 yaş bu da. 100 parça falan arkadaşlar. Bunun parçaları çok kolay takılıyor. İsterseniz bazı şoklarda satılıyor. İnternette de var. Evet arkadaşlar. Şimdi ise 2 Aston Martin'imizin tanıtımını yapacağız. Şöyle ve şöyle. Arkadaşlar. Bu Aston Martin bu ikisi bir aynı kutuda satılıyor arkadaşlar. Toplam 600 parça falan. Yapımları bir hafta falan sürüyor. Çok kısa bir yapım. Dilerseniz hepsi daha Amazon'da falan satılıyor arkadaşlar. Alabilirsiniz oralardan.
Ve şimdi ise en sevdiğim Lego'muza geldik. En sevdiğim Legom'a geldik arkadaşlar. Şöyle bir uzay mekiği arkadaşlar. Bayağı güzel bir Lego. Böyle burası açılıyor arkadaşlar. Şöyle. İç detayları falan da çok güzel arkadaşlar. Sonra burası kapanıyor. Şurası açılıyor. Buraları falan oynuyor arkadaşlar. Ben bunu arkadaşlar 5 güne yaklaşık bir zaman diliminde geldi. Dilerseniz siz de oradan alabilirsiniz. Bu videoya bir hafta içerisinde 5000 like gelirse yeni Lego'nun tanıtımını çekeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.